Volkswagen, Çin'de Teramont X crossover modelini güncelledi ve yeni tasarım, fütüristik Atlas Sport Crossover'ı burada A B D'de ön izleyebilir. Teramont X, Volkswagen'in yeni teknoloji ve özelliklerle bir araya getirdiği yenilenen cephelerle büyük bir tasarım desteği alıyor. Geçit, yenilenmiş bir alt giriş kapağının üzerinde parlak siyah yeni bir ızgara ve farlar alır. Izgara, üzerinden geçen ve yeniden tasarlanan L E D Matrix farlara bağlanan yeni bir ortam ışığı şeridine sahiptir. V W logosu artık parlıyor. Volkswagen, pencerelerde, tavanda ve kapılarda çok parlak siyah kaplama kullanır. Geçit ayrıca parlak siyah jantlar ve kırmızı fren kaliperleri alır. Arka kısım da yeniden tasarlandı ve yeniden tasarlanan arka lambaları çevreleyen yeni siyah kaplama ile yeniden tasarlandı. Siyah bir rüzgarlık var ve arka tamponda siyah bir eklenti var. Yeni Volkswagen arması kırmızı renkte parlıyor, parlayan ön ızgara armasını tamamlıyor ve arka kısma biraz heyecan katıyor. Volkswagen herhangi bir güç aktarma organı değişikliğini detaylandırmıyor, bu da muhtemelen crossover'ın mevcut güç aktarma organının modele güç vermeye devam edeceği anlamına geliyor. Yeniden tasarlanan crossover, modelin sportif duruşunu vurguluyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yeniden tasarlanan Atlas Cross Sport'un ön izlemesini yapabiliyor. Mevcut Atlas Cross Sport, iki bin yirmi yılı için A B D pazarında iki bin on dokuzun sonlarında ortaya çıktı, ancak bu yılın başlarında Volkswagen, Çin'de Teramont X olarak açıkladı. Yenilenen Teramont X artık Çin'e tanıtıldığında, yakında yeni bir Atlas Cross görebiliriz. Kuzey Amerika için kapak sportu kırın. Atlas Cross Sport daha sportif bir görünüme sahipken, crossover, normal Atlas'a güç veren aynı iki nokta sıfır litrelik turboşarjlı dört silindirli motoru ve üç nokta altı litrelik V altıyı kullanıyor. iki nokta sıfır litrelik motor iki yüz otuz beş beygir gücü, yüz yetmiş beş kilowatt ve üç yüz kırk dokuz newton metre tork sunar. V altı, iki yüz yetmiş altı beygir gücü, iki yüz beş kilowatt ve üç yüz altmış newton metre tork üretir. Her iki motor da ön tekerleklere güç sağlayan sekiz vitesli bir otomatikle eşleştirildi. dört tekerlekten çekiş bir seçenektir. Mevcut Atlas Cross Sport sadece iki yaşında, ancak tüketiciler crossover gibi daha büyük arabalara akın etmeye devam ediyor ve Volkswagen'in onu rekabetçi ve taze tutması gerekiyor. Volkswagen, yeniden şekillendirilmiş bir Atlas Cross Sport'un olup olmayacağını veya ne zaman olacağını belirtmedi, ancak gözlerimizi dört açacağız.